Merhabalar, 2021 yılı için YKS sınavına girecek arkadaşlarımızın giriş belgeleri yayınlanmıştır. Bu videomuzda uygulamalı olarak adım adım giriş belgemizi nasıl temin edebiliriz? Bu konu hakkında sizlere bilgi vermeye çalışacağım. Öncelikli olarak ilgili linki tıklayalım arkadaşlar. Daha sonra görmüş olduğunuz gibi sınav giriş belgesi dökümü alanı var. Bizler bu alandan giriş belgemizi temin edebiliriz. Sınav zamanında mutlaka yanımızda olması gereken bir belgedir arkadaşlar. LGS sınavındaki gibi bir işlem kesinlikle yapılmamaktadır. Sınav giriş belgeniz yanınızda bulunmazsa kesinlikle sınava alınmazsınız diyerek kaldığımız yerden devam edelim. İlgili alana tıklıyorum. Sınavın başlangıç ve bitiş tarihi hakkında bizlere bilgi verilmektedir. İlgili alana tıklayarak kaldığımız yerden işlemimize devam edelim. Sizler TC kimlik numaranız ya da şifrenizle giriş sağlayabiliyorsunuz ya da E-Devlet'ten giriş yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Herhangi bir problem olmamaktadır. Diyelim ki aday işlemleri sisteminde bir şifreniz bulunmamaktadır. E-Devlet sistemiyle kayıt olabiliyorsunuz. Herhangi bir değişiklik, yanlışlık bulunmamaktadır. Bizler E-Devlet sistemiyle giriş yapacağımız için ilgili alana tıklayalım. İlgili alanları doğru ve eksiksiz bir şekilde doldurduktan sonra sisteme giriş yapacağız. Ana ekranımız bu şekilde karşımıza çıkacaktır. Şimdi bizler sınav giriş belgemizi nasıl temin edeceğiz? Bu konu hakkında bilgi verelim. Sol menüde başvurularım, tercihlerim alanı var arkadaşlar. Bu alana tıklayalım. Karşımıza 2021 YKS alanı çıkacaktır. Bu alana tıklayalım. Bu alanda bulunan başvuru kayıt görüntüleme alanından kaydınızı görüntüleyebilirsiniz. Fakat bu bizim için önemli değildir. Bizler için gerekli olan sınav giriş belgesidir. Bu alana tıklayacağız ve giriş belgemizi Ctrl P diyerek bilgisayarlarımıza, tabletlerimize yazdıracağız arkadaşlar. Sonuçların açıklanmasından tercih sürecine kadar detaylı olarak bilgilendirmelerimiz devam edecektir. Bu tür duyuruları ve bilgilendirmeleri kaçırmamak için mutlaka kanalımıza abone olmayı, bildirimleri aktifleştirmeyi unutmayın. Süreç içerisinde aklınıza takılan tüm soruları elimden geldiğince cevaplandırmaya çalışacağım. Zaten kanalımızı takip ediyorsanız biliyorsunuzdur. Takip etmeyen arkadaşlarımız için de bir bilgi olsun. Yapılan hiçbir yorum kanalımızda cevapsız kalmamaktadır. Sizlere elimden geldiğince yardım etmeye çalışmaktayım. Sizler de bizlere yardımcı olmak isterseniz, sesimizi daha çok kitlelere duyurmamızı isterseniz abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Şimdi ilgili alana tıklayalım arkadaşlar. Bakalım karşımıza neler çıkacak. Uyarılara baktığımız zaman sınav giriş belgenizi görüntülemek ve yazdırmak için görüntüle yazdır butonuna basmanız gerekiyor. Yani bu alana basacağız. Sınava gireceğiniz her bir sınav oturumu için o oturuma ait olan sınav giriş belgenizin çıktısını almanız gerekiyor. Buradan şunu anlamamız gerekiyor. Mesela TYT, AYT, YDS hangi sınav türüne gireceksem hepsinde tek tek bir sınav giriş belgesi oluşturulacak. Ben de bu sınav giriş belgelerini temin edeceğim. Mesela TYT sınavındaki giriş belgemle AYT sınavına zaten giremem. Çünkü sınavda sizlerden giriş belgeleriniz toplanacaktır. Bizler bu alanda hangi sınava gireceksek tek tek Oturumumuzu seçeceğiz. Görüntüle ve yazdır dedikten sonra giriş belgemizi temin edeceğiz arkadaşlar. Umarım sizler için açıklayıcı bir video olmuştur. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer bir videomuzda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.